Lozan'da resmen kaybedilen topraklar. Şimdi yavrucuğum bak. Sakin sakin lütfen kafanı boşalt. O zerk edilen yalan yanlış palavraları bir tarafa at. Boşalt bir dinle. Bak. Hocam o sesi yapmayalım olur. Seyirciden şey geliyor, şikayet geliyor. Şey gıcırtısı geliyor diyor. Şimdi kafanı boşalt ve dinle lütfen. Bak. Biz Lozan'a Dünya Savaşı'nı kazanmış galip bir millet olarak gitmedik. Biz Birinci Dünya Savaşı'na, Savaşı'nda aynı ittifak içerisinde yer alan ülkeler arasında en kötü bozguna uğramış memlekettik. Ne Almanya'sı, ne Avusturya'sı, ne Bulgaristan'ı, ne bilmem nesi bizim kadar büyük bir bozguna uğramadı. Birinci Dünya Harbi bizim canımıza okudu. Filistin ve Orta Doğu'yu kaybettik. Orta Doğu'yu kaybettik. Başkentimiz yıllarca işgal altında kaldı. İstanbul. Perişan bir haldeydik. Sonra <clears throat> bir İstiklal Savaşı verdik. Şimdi olmadı diyen hastalar da var o savaş. Bir İstiklal Savaşı verdik. Ve o uğradığımız bin dokuz yüz on sekizde uğradığımız yenilgide kaybettiğimiz topraklardan kurtarabildiklerimizle bin dokuz yüz yirmi ikide onunla gittik. Bu işin bir tarafı. İki, İstiklal Savaşı verildiği sırada biz öyle mali bakımdan, efendim, e, refahtan tepelerde uçan, işte her türlü e, ihtiyacını, askeri veya sivil ihtiyacını kendisini karşı, kendisi karşılayan bir memleket değildik. Rus'tan yardım istiyorduk, bilmem neden yardım istiyorduk, şundan yardım istiyorduk. Ve hem bir taraftan savaşıyorduk, bir taraftan da e, Ankara, Mustafa Kemal Birinci Dünya Harbi'ne sebep, o yenilgiye sebep olanların için içine girip ortalığı karıştırmalarına engel olmaya çalışıyordu. Şimdi biz Lozan'a böyle gittik. Lozan'da gene yapabildiğimizin en iyisini yaptık. Yahu biz bin dokuz yüz on dört sınırlarıyla gitmedik Lozan'a beyler. bin dokuz yüz on sekiz sınırlarıyla gittik. Mondros Mütarekesi'ni okudunuz mu siz? Mondros'a gittik. Ordun terhis edilmişti. Silahlar, hiçbir silah bırakmamışlardı. Şeyde, elimizde. Sevr'i okudunuz mu hiç? Yahu şey, ee, keşif uçağı bile yasak. Tarım şeyini kullanmak, yeni kullanılmaya başlamış, o bile yasak. Sevr'de. Şey bulunduramıyorsun hiçbir şey. Biz böyle gittik. Dolayısıyla lan Lozan'da biz neyi kaybettik? Konuşuyorsunuz buradan, yazıp duruyorsunuz. on iki adaları niye bıraktık? on iki adalar zaten bizde değildi ki. Lozan'dan on bir sene önce elimizden çıkmıştı. Uşi Anlaşması'dır. Gitmişti zaten. Zaten bizim değildi. Evet, bir de yeni bir şey. Cezayir'i kaybettik diyor. Lan Cezayir bin sekiz yüz yirmilerde gitti elimizden.
otuz ya da otuz bir.
İşte otuzlarda gitti. yüz sene önce Lozan'dan. Biraz okuyun, ondan sonra konuşun. Yani şu adamların, beyler, bazı kişiler, üç dört kişi var Türkiye'de maalesef. Bunlar sizi zehirliyorlar. Kafanıza böyle enjekte ediyorlar yalan yanlış bilgileri ve bunun karşılığında üstad geçinip para kazanıyorlar. Sizi cahilleştirerek para kazananlar var. Yani Lozan'a biz hangi şartlarda gittik bir onu, o heriflere sorsanıza bunu bir.
Biz bin dokuz yüz on dört sınırları içerisinde gitmedik. Bakın son defa söylüyorum. bin dokuz yüz on dörtte efendim e, Orta Doğu'da bizimdi, bilmem ne de bizimdi. Gerçi ne kadar sözümüz geçiyordu ayrı şey yok. Fakat o sırada gitmedik ki biz. Anadolu işgal altında. Başkenti de işgal altında. İstanbul. İstanbul fiilen bin dokuz yüz on sekizde, resmen bin dokuz yüz yirmi ikide.
on üç Kasım'da geldi donanma.
Evet ve çok çok ağır bir işgal yaşamıştır İstanbul.
Çok.
Sizin payitahtınız işgal altında, başkentiniz. Halife, padişah bilmem ne. Sultan Vahdettin hükmü ben hep söylerim. Bebek'le Aksaray arasında geçer. Bebek'ten ileride geçmez. Bakırköy'de hiç geçmez.